Merhaba gençler, dershaneburada nokta com YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Özkan Hoca. Bugün ne yapıyoruz? Denemelere devam ediyoruz. Şimdi üçüncü denememizde karşınızdayız. Ne yapıyorsunuz? Önce aşağıdan açıklamalar kısmından P D F'i indirin. Önce bir siz çözün. Ondan sonra gelin bakalım kaçta kaç yapmışsınız. Hadi başlayalım o zaman. E, bu parçada yazar aşağıdakilerin hangisinden söz etmiştir? Klasik paragraf sorusu bakalım. Orta Çağ Batılılar karanlık çağ diyorlar. Yani bin yıllık bir tarihte yok tarihe yok gözüyle bakıyorlar. Kendileri için bu doğru. Oysa bizim medeniyetimiz için e, bu durum hiç de öyle değil. Biz vakıf olarak yok sayılan bu bin yıllık geçmişe ışık tutmak, Orta Çağ'ın gelecekle, gelecekte bir karanlık çağ olmadığını göstermek istedik. Ve bin e, bir icat adıyla bu sergiyi açtık diyor. Şimdi hangisinden söz etmiştir? Sergiyi ne amaçla açtıklarından? Evet, sergiyi ne amaçla açtıklarından aslında genel olarak bundan bahsetmiş. Hani e, orta çağ karanlık çağ diyorlarmış ama biz buraya bu zaman aslında ışık tutmak istiyoruz diyorlar. Bu olabilir. Ama diğerlerine bakalım. Tarihi çağlara yanlış isimler verildiğinden, hayır yanlış isim verildi. Hani bize göre karanlık çağ değil diyorlar ama hani diğer çağları katmamış. Sadece orta çağdan bahsediyor. O yüzden tarihi çağlar diyemeyiz buna. B'yi eledim. Vakıfların tarihi konularda çalışma yapması gerektiğinden vakıflar diye bir şey yok burada. Bir tane vakıftan bahsediliyor. O yüzden C'yi de eledim. Orta Çağ'da Avrupa'da bilimsel gelişmelerin durma noktasına geldiğinden, yani Avrupa, e, Orta Çağ'da Avrupa'nın e, çok ilerleme kaydedemediğinden tabii ki bahsediyor ama e, bilimsel gelişmeler durma noktasına gelmiştir diye net bir şey yukarıda söylüyor mu? Hayır. Sadece çok üzerine düşünürsek, tartışırsak ancak çıkabilir ki biz e, paragraf sorularında bunu yapmıyoruz. Bilgimizi konuşturmuyoruz. Yukarıda ne yazıyorsa onu konuşturuyoruz. O yüzden ne yapıyoruz? Cevabımız Adana. Geldik bakalım parçada tavşanlarla ilgili olarak aşağıdakilerden hangisine değinilmemiştir demiş. Bir okuyalım. Tavşan gözleri iri, arka bacakları orta bacaklarından daha uzun, kuyruğu kısa, e, kulak ve bıyıkları uzun bir hayvandır. Ortalama beş ila on iki yıl yaşayan tavşanlar e, adi tavşan, ada tavşanı, e, kar tavşanı gibi türlere ayrılır. Yabani ya da evcil olarak yaşar. Yabani olanları Antarktika hariç hemen, e, hemen hemen bütün dünyada dağlarda ve kırlarda yaşar. Otçul hayvanlardan olan tavşanlar özellikle yoncayı tercih eder. Erişkin bir tavşanın ağırlığı ortalama üç ile altı kilogram civarındadır demiş. Şimdi yaşam alanlarına demiş. Yaşam alanları var mı? Antarktika hariç çoğu yerde yaşıyorlarmış. Bunu eledim. Neyle beslendiklerini genelde şeyi, yoncayı tercih ediyorlar diye söylüyordu. Bunu da eledim. Ne kadar yaşadıklarına beş ile on iki yıl arası yaşıyorlarmış. Bunu da eledim. Boylarının ne kadar olduğuna. <clears throat> Kilo vermiş ama boy vermiş mi? Hayır, boylarla ilgili bir şey söylememiş. O zaman devam edelim. Bu parçada boş e, ayraçlarla belirtilen yerlere aşağıdakilerden e, hangisine verilen noktalama işaretleri sırasıyla getirilmelidir demiş. Şimdi Böyle sorularda ne yapacaksınız? Bir önceki denemede de söylemiştim. yüzde yüz emin olduğunuz e, noktalama işaretleriyle başlayın. Şöyle bir göz gezdiriyorum. Sonlara baktım, soru işaretleri var. Acaba soru var mı? E, insan fotoğraf makinesini yanına almaz mı? Hiç. Soru var. Soru olunca ne olacak? Soru işareti en sonunda olacak. O yüzden direkt C L D direkt gitti. Şimdi kalanından bakacağım. Abant'tayız. Etrafı, e, etrafta yeşilin her tonuna bürünmüş ağaçlar, ormanın arasından süzülerek şırıl şırıl akan dereler, rengarenk bitkiler. Burada ne olacak? Burada üç nokta olacak çünkü cümleyi bitirmemiş. İki, ikisinde de üç nokta var. Tamam, bunda bir sıkıntı yok. İlki için nokta ve ünlem demiş. Aa, ikisi de olabilir. Bilemeyiz. Aa, şimdi ha bitkiler şuradayız. Ne güzel bir yermiş burası böyle. Ha, ne güzel bir yermiş burası böyle. Burada ne kullanırız? Nokta ve ünlem seçeneğimiz var. Ne güzel bir yer, yermiş burası böyle, ünlemle kullanılır gençler. O zaman ne yapacağız? Cevabımız Adana. Aşağıdaki cümleler hangisi isim fiil e, bir isim tamlaması oluşturmuştur demiş. Daha böyle detay bir soru. Bu tarz detay sorular gelir mi? Gelirse şöyle gelir. Önce onu da açıklayayım. Yukarıda size bir açıklama verir. Hocam biz işte isim tamlamasıdır falan filan. Bunları çok görmedik ama müfredatınızın içinde var gençler. Bunlar ki isim tamlamalarını bilmeden cümlenin öğelerini tam olarak yapmak aslında e, yap, çok da iyi yapılamaz. Hani tabii ki çözersiniz ama hani e, işte yüz soruda yüz doğru gibi böyle bir sonuç alamazsınız. Hani bazıları sırf bundan dolayı kaçabilir. İsim tamlamalarını öğrenin lütfen. Size yukarıda bir açıklama verebilir. Der ki isim tamlamaları şöyledir böyledir falan filan ki, ki L G S soruları iki bin yirmi olsun, on dokuz olsun, yirmi birde de yirmi birde dil bilgisi yoktu, o yüzden onu yapamadı ama iki bin yirmideki sorularda yukarıda e, dil bilgisi konu anlatımını yapıyor size kısaca. Sonra sorusunu soruyor. Ama oradaki konu anlatımı yeterli değil. Konuyu tam olarak anlamanız için. O yüzden bilerek girin ki zaman kazanın. Şimdi güzel bir tatil yapmak için para biriktiriyordu. Burada yapmak ne var? İsim fiil var ama burada tamlama oluşturulmuş, oluşturmuş mu? Hayır. O yüzden bunu eledik. E, sözünde durmayan kişiler, e, kişilerle sakın arkadaşlık etme. Sözünde durmayan kişiler burada var ama isim tamlaması mı? Değil. Konuşma tarzına bakılırsa buralı değildi. Burada konuşma var. İsim fiil. Konuşma tarzı. Kapı kolu. Aa, bu bir isim tamlaması. Evet, bulduk. Yeni arkadaşlarına alışınca okulunu çok sevdi. Alışınca burada bu zarf fiil. Bir fiilimsi zarf fiil ama isim fiil değil zaten. Cevabımız Ceyhan. Dediğim gibi yukarıda, yukarıda büyük bir açıklamayla size bu soruyu gene sorabilir. Hani diyebilirsiniz ya hocam bu işte yeni nesil soru tarzı değil. iki bin yirmi e, sorularını açın gençler. Yukarıda açıklamayla beraber bu tarz sorular sormuşlar.
Özellikle fiilimsi ve e, cümlenin öğeleri sorularında. E, bu cümlenin öğeleri aşağıdakilerin hangisinde sırasıyla verilmiştir? Cümlenin öğeleri demişken cümlenin öğeleri sorusuna hemen bakalım. Şimdi yıl boyunca buraya ders çalışmaya gelen öğrencilerin hepsi üniversite sınavını kazandı. Kazandı yüklem. Kazanan kim? Kim kazandı? Yıl boyunca buraya ders çalışmaya gelen öğrencilerin hepsi. Değil mi? Ne olacak? Bu öznemiz olacak. Neyi kazandı? Üniversite sınavını kazandı. Bu da ne olacak? Neyi sorusu neydi? Belirtili nesnenin. Buna da nesne diyeceğiz. Ne hangisinde var? Bu değil, B değil, özne dolay tümleç. Hayır, bu da değil. Özne nesne yüklem. Özne nesne yüklem. Bu kadar. Bu dizelerde aşağıdaki söz sanatlarından hangileri vardır? Bakalım. Gönül kurşun yemiş yaralı ceylan. Döndüğü noktadan bin yıl uzakta. Yürek ateş düşmüş kuru bir harman. Yandığı noktadan e, yandığı noktadan bin yıl uzakta demiş. Şimdi <clears throat> gönül kurşun yemiş yaralı ceylan diyor. Burada ne yapmış? Benzetme var mı? Benzetmemiz var. Benzetme olmayanları bir eleyelim. Mesela Adana gitti. Bursa gitti. Tamam. Ceyhan ve Denizli kaldı elimizde. Şimdi Ceyhan ve Denizli'ye bakıyorum. Konuşturma demiş. Burada konuşturma ile alakası olan bir şey var mı? Yok. Abartma var mı? Döndüğü noktadan bin yıl uzakta. Yani böyle şey yapmış. O zaman süresini ne yapmış? Abartmış. Bin yıl uzakta. Gönül kurşun yemiş yaralı ceylan döndüğü noktadan bin yıl uzakta. Bu oradaki süreyi abartmak için bin yıl diye kullanmış. E ne olacak? Abartma ve benzetme var diyebilir miyiz? Rahatlıkla diyebiliriz. <clears throat> Bu parçanın türü aşağıdakilerden hangisidir? Bakalım. Kitapçı raflarından beğendiğimiz bir kitabı alıp beğenmediğimizi bırakmak elimizde midir sanki? Ben eskiden özgür bir okur olduğumu sanırdım. Çok okunan kitaplardan kaçınırdım. Başkaları ne okuyorsa ben de onu mu okuyacağım? Çoğunluk denen sürüye katılamam. Ben e, Stendhal'ın söylediği e, mutlu azınlıkların günün geçici kitaplarına bakmam de, derdim. Sonradan anladım. İyi okuyucular ister çoğunluğa ister azınlığa katılsınlar. Bir sürü olmaktan, başkalarının dediğine kapılmaktan kurtulamıyorlar demiş. Şimdi bakalım. Burada bir olay var mı? Olay yok değil mi? Olay yazısı değil. O zaman anıyı direkt eleyebilir miyim? Evet, anı dediğimizde çünkü olay olacak. Makale diyebilir miyim ben buna? Makale diyemem. Niye? Öznel cümleler var. Hani kendini anlatmış çünkü kendince görüşlerini anlatmış. Nesnellik burada var mı? Yok. Makaleyi de elerim. Biyografi bir ünlü bir kişinin ya da alanında başarılı bir insanın e, hayatını anlatan yazı türü. Burada öyle bir şey var mı? Hayır. Peki buna deneme diyebilir miyiz? Evet diyebiliriz. Kendi düşüncelerini anlatmış, kanıtlama gereği duymadan e, anlatmış, samimi bir üslupla anlatmış. Deneme diyebiliriz. Aşağıdakilerden hangisi bu cümle kutusundaki altı çizili sözcüklerden herhangi birinin e, zıt anlamlısı olarak kullanılamaz? Bu, bu tarz sorular genelde işte L G S'de ilk sorularda falan çıkıyor. Şimdi <clears throat> Böyle sorularda hani altı çizili sözcükle eşleştirmemiz gerekiyorsa eş anlamlı olur, zıt anlamlı olur. Fark etmez. Oradaki kelime yerine kullanın. Bakalım oturuyor mu diye. Dağların yüksek kesimlerine kar yağmıştı. Hafif var kaygı alçak. Ha, dağların alçak kesimlerine kar yağmıştı. Zıt anlamlısı olur mu? Olarak kullanılabilir mi? Evet. O yüzden C'yi eledim. Şuraya da C yazayım. Ee, çocuğun taşımaya çalıştığı paket oldukça ağırdı. Çocuğun çalış-, taşımaya çalıştığı paket oldukça hafifti. A şıkkındaki kelimeyi kullandım. E, zıt anlamlısı olarak kullanabiliyorum. Evet, bunu da eledim. Ee, o güzel günleri yeniden hatırlamak ne güzeldi. O güzel günleri yeniden unutmak ne güzeldi. Burada hatırlamak, unutmak birbirinin zıt anlamlısı mı? Evet. O yüzden D'yi buraya yazabiliriz. D'yi eleriz. Yaşadıklarından büyük bir üzüntü duyuyordu. Üzüntü, kaygı birbirinin zıt anlamlısı mı? Hayır. Üzüntü, sevinç birbirinin zıt anlamlısı olur. O yüzden ne olacak? Cevabımız Bolu. Bu parçada aşağıdakilerden hangisi yoktur demiş. Hı, bakalım. Vapura bindiklerinde vakit geceydi. Kulakları ama şöyle bir bakalım şıklara ya. Deyim, terim anlamlı sözcük, eş sesli sözcük, mecaz anlamlı sözcük, tamam. Vapura bindiklerinde vakit geceydi. Kulaklarında derin bir rüzgar uğulduyordu. Derin bir rüzgar. Burada mesela mecazlı bir söyleyiş. Derin dediği şey ne? Mesela bir çukur derin olabilir ama derin bir uğultu, işte derin bir söz. Burada derin e, kelimesi mecaz anlamda kullanılıyor oluyor. Mecaz anlamlı sözcük var. Aa, bir rüzgar uğulduyordu. Elleriyle gözlerini, şimdi gençler eş sesli sözcük. Şu şık genelde e, öğrencilerin çok kafasını karıştırıyor. Hani e, ne demek yani bu? Yani iki tane eş sesli sözcük aynı anda mı kullanacak paragrafta? Değil, değil. Bir kelime aralarından herhangi bir kelime, <clears throat> yani koskoca paragrafta herhangi bir kelime eş seslisi varsa tamam, eş sesli sözcük kullanılmış oluyor. Bu bundan bahsediyor. Hani e, iki şey, iki anlamı da bir eş sesli sözcüğün iki farklı versiyonu da e, paragraf içinde kullanılması gerekiyor diye bir durum yok. Burada mesela el var. El nedir? Hem başkaları anlamında hem de el anlamında. Eş sesli sözcük mü? Evet, tamam. Eledim. Yazılışları aynı, okunuşları aynı, anlamları farklı. Buldum. El. Bitti. Gözlerini kapatmıştı. Aa, bir süre sonra kendinden geçmişti. Ee, çevresinde kara bulutların dolaştığını hissediyordu. Kara bulut burada ne? Ee, kara bulutların dolaşması bu nedir? Bu bir deyimdir. Ama burada terim anlamlı sözcük var, sözcük var mı? Yok. E şey diyebilirsiniz hocam burada e, mesela atıyorum <clears throat> vapur terim anlamıyla kullanılamaz mı? Kullanılabilir ama terim anlamını kullanabileceği bir cümlenin içinde olması lazım. O yüzden o zaman terim anlamlı olur. Denizcilikle ilgili bir metin vardır. Onun içinde vapuru terim olarak kullanabilir belki. Ama burada olmaz. Burada gerçek anlamıyla kullanmış. Terim anlam, gerçek anlam farklı şeyler.
Dedik ve devam edelim. Aha, aşağıdaki hangisinde tutmak sözcüğünün anlamı ve e, kullanımı birbirine uymamaktadır? Tamam. <clears throat> Bakın burada da ne yapacağız? Şurada verdiği anlamı burada tutmak sözcükleri yerine kullanacağız. Bu kadar. Şimdi bakalım. Ele geçirmek. Çocuk elinde e, bir kitap tutuyordu. Çocuk elinde bir kitap ele geçiriyordu. Hayır değil mi? Bu olmaz. Bize zaten uymamaktadır soruyor. Aslında Adana. Ama diğerlerine bakalım. Bilgi yarışmasında ben seni tuttum. Bilgi yarışmasında ben seni destekledim. Oluyor değil mi? Gayet de oluyor. Eledik. Okula yakın bir mahalleden ev tuttu. Okula yakın bir mahalleden ev kiraladı. Oluyor mu? Oluyor. Eledim. E, sarmak, bürümek. Tamam. Yüce dağları koyu bir duman sarmış. Tutmuş yerine sarmış kullandım. Oluyor mu? E oluyor. Bunu da eledim. Cevabımız Adana. Bu kadar. Yerine kullanın yeter. Ki böyle yerine kullanma sorusu gelecek. Yani her sene bir tane geliyor. Aşağıdakilerden hangisi kanıtlanabilirlik açısından bu cümle ile özdeştir? Kanıtlanabilirlik açısı e, aslında değişik bir konu gençler. Bunun birkaç farklı soru tipi var. Ondan da hızlıca bahsedeyim. Bir, öznel nesneli soruyor olabilir. Değil mi? Çünkü e, nesnel şeyi kanıtlayabilirsin. Öznel şeyi kanıtlayamazsın. Bazılarında bilginin bilinirliğiyle bilinemezliğini sorabiliyor. Hani grafik soruları var kanıtlanabilirlik açısından diye sorulan. E, bu tarz sorularda mesela yanlış bilginin yanlış olduğunu kanıtlayabiliyorsun. Çünkü hani kanıtlanabilirlik açısından soruyor. İşte e, ne diyelim? Elmalar e, dünyanın en pahalı, elma dünyanın en pahalı e, maddesidir mesela dedim. Bu doğru mu? Değil. Kanıtlanabilir mi? Kanıtlanabilir değil mi? Ama e, işte en sevdiği, Ahmet'in en sevdiği meyve işte elmadır. Bunu, bunu kanıt, kanıtlayamazsın bunu. Hani yüzde yüz kanıt ortaya seremezsin. <clears throat> Yani bu şekilde de kullanabilirler. O yüzden soruyu ve şıkları birkaç kere okuyun. Hangi türden sorduklarını, hangi bakış açısından sorduklarını belirtmiyorlar. Onu da net olarak söyleyeyim. Yani e, bu cümleden mesela öznel nesnel mi sorduğunu, yoksa dediğim gibi gerçekten e, doğru ya da yanlışlığını kanıtlama açısından mı sorduğunu sadece örnek cümle ve soru şıklardan anlayabiliyorum. O yüzden lütfen dikkatli olun. Şimdi Toroslar Akdeniz yeni doğmuş bir ay gibi çevrelemiştir. Burada ne var? Burada öznellik var değil mi? Yani bu kanıtlanamaz bir cümle. Ben e, öznel bir cümle arayacağım. Dükkanın kapısındaki levhada çıraktan yetişme kaynakçı Osman e, yazıyor. Bunu kanıtlayabilir miyim? Evet, gider bakarım. Aa evet öyleymiş. Yani bu bina kırmızıdır gibi bu tarz cümleler nesneldir. Çünkü sana göre bana göresi yok bunu. Yazıyorsa yazıyor. Bitti. Bu nesnel. Eledim. E, çiftliklerde üretim geçen yıla göre iki kat artmış. E tamam, bu da kanıtlanabilir ya da bu da nesnel. Çünkü bakarsın raporlara, evet doğru. Bu da nesnel zaten. Sulama olmadığı için köylüler tarlalarını e, iki yılda bir ekiyor. Bu da nesnel değil mi? İki yılda bir ekiyorlarmış. Sana göre iki yıl, bana göre e, üç yıl diye bir şey yok ki. İki yılda bir çünkü. Bu uçsuz bucaksız ovalarda rüzgar hüzünlü hüzünlü eser. Rüzgarın nasıl estiği, hangi duyguyla estiğini e, tabii ki bu öznel bir durum. O yüzden bu cümleyle yukarıdaki cümle kanıtlanabilirlik açısından özdeştir deriz. Geçtik bakalım. Bu cümlede anlatılmak istenen aşağıdakilerden hangisidir? Bakalım.
Sinemanın vazgeçilmezleri arasına giren oyuncuların gelişim süreçlerine bakınca onların ilk günden beri yeteneklerinin bir maden gibi e, durmadan usanmadan işledikleri görülür. Tamam. Şimdi e, yetenekli bir sinema oyuncusu hiçbir rolde zorlanmaz. Ya zorlanmayabilir ama yukarıda bunu anlatmıyor. Yeteneklerini sürekli geliştirdiklerinden bahsediyor. E, büyük sinema oyuncuları yeteneklerini sürekli geliştirmişlerdir. Evet, bundan bahsediyor değil mi? E, e, şu, onların ilk günden, günden beri yeteneklerinin bir maden gibi durmadan usanmadan işledikleri görülür. Yeteneklerini sürekli geliştiriyorlarmış bu insanlar. Sürekli yeteneklerini işliyorlar. İşlemek ne demek? Bir şeyi geliştirmek anlamında mecazında kullanılabilir dedik ve devam ediyoruz. Bu parçada Atatürk'ün hangi yönü anlatılmak istenmiştir? E, bakalım. Atatürk İstiklal e, Savaşı başlayınca sahip olduğu rütbelerden vazgeçip milletin bir ferdi olarak Anadolu'nun yolunu tutmuştur. Tıkındığı bu tavır ondaki vatan ve millet sevgisinin ne kadar güçlü olduğunu, bu uğurda feda e, edemeyeceği hiçbir şey olmadığını herkese göstermiştir. Yurt toprağı sana her şey feda olsun, hepimiz senin için fedaiyiz sözü de onun vatanına ne kadar bağlı olduğunu ortaya koymaktadır. Şimdi vatanına bağlılığını ve sevgisini anlatmış. Yönetimdeki başarısıyla ilgili bir durum var mı? Yok. Tabii ki Atatürk yönetimde başarılı da bu paragrafta bahsetmiyor. Biz paragraf çözüyoruz. Vatan ve milletine duyduğu sevgi. Evet, bu var değil mi? Vatanına milletine duyduğu sevgiden bahsediyor. Ulusa olan güveni. Ya güveniyordur elbet ama yani güvenle ilgili bir şey yukarıda paragrafta yok. Komutanlığı ve kahramanlığı, yani komutanlığı ve kahramanlığı ile ilgili yukarıda hiçbir şey yok. Bu parçada yok. O yüzden ne diyeceğiz? Vatan ve milletine duygu sev- sevgi ki şurada kendi söylediği sözlere direkt çıkıyor. Bütün metin boyunca sadece bundan bahsediyor. Rahat bir metin olmuş. Dedik on dört. Bu metnin dil anlatımı ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? <clears throat> Bakalım. Ee, şu şıklara metin dil anlatımı ile ilgili olduğu zaman şimdi biz metnin içinden tek tek kelime ya da kelime grubu avlamamız gerektiği için şöyle şıklara bir hızlıca bakın. Daha işinize yarar. Benzetmeye yer verilmiştir. Deyimler kullan e, tamam. E, farklı duyular, duyular tamam. Seçilen ayrıntılara e, yer verilmiştir. Doğa hareket halinde yansıtılmıştır. Peki. Bugün yakmayan bir güneş var. E, ovanın üstündeki sis yavaş yavaş dağılırken yılan gibi akan nehir gümüş gibi parlıyor. Daha bak burada bile aşağıdaki şıklardan bazı şeyler var değil mi? Doğa hareket halinde anlatılmıştır diyor. Evet, yılan gibi akan nehir gümüş gümüş parlıyor. Ovanın üstünden sis yavaş yavaş dağılıyor. Bir sisin dağılmasını, hareketini anlatmış. E bunu eledik. Şimdi nasıl parlıyor? Gümüş gibi parlıyor. E bu ne? Bu benzetme. Hop, daha ikisini eledik ilk cümleden. Parlıyor. Karların erimesiyle coşan sular büyük bir hızla aşağılara doğru kayarken kuşlar yiyecek bulma telaşında cıvıldaşarak ovaya doğru süzülüyor. Gökyüzünde ise pamuk gibi birkaç bulut batıya doğru yol alıyor. Şimdi burada ne var?
Farklı duyularla seçilen ayrıntılara yer verilmiş midir? Ee, bakalım. Evet. Neden kuşların cıvıldaması, duyma, e, parlama, görme, işte pamuk gibi dokunma. Bunlar ne? Farklı duyular. Farklı duyulara yer vermiş mi? Evet vermiş, fakat deyimler kullanılarak anlatıma çekicilik katılmıştır. Hayır, bu yok. Geçtim. E, fırıncılar pide yapabilmek için numaralanmış cümleleri e, sırasıyla uygulamalıdır. Peki, tamam. <clears throat> Şimdi sonra hamuru hazırlamak için yoğurma kabına konan una e, o maya ekleşir. Zaten sonra ile başladığı için bu ilk cümle olabilir mi? Hayır. Kabaran hamura elle şekil verip üzerine susam serpilen pide sıcak fırında pembeleşik kalan pişirilir. Tamam. Esnek kıvamlı ele yapışan bir hamur elde edene kadar kuvvetlice yoğrulur. Neyi yoğuruyoruz onu da bilmiyorum mesela. O yüzden bu da ilk cümle olamaz. Pide yapmak için önce maya ılık sütün içine konup beş dakika bekletilir. Ha, bu ilk cümlemiz olabilir. Hamuru üstü temiz bir bezle örtülüp ılık bir yerde bir saat kabarmaya e, bırakılır. <clears throat> Tamam. Şimdi o zaman dörtle başlayacağız. Belli ki. Ha, zaten şıkları ta oradan ayırmış. Tamam. Onları eledik mi? dörtten başladık. Ne diyor? bir diyor, beş diyor. Bir beşe bakalım. Hamur e, ılık sütün içine konup beş dakika bekletiyoruz. Tamam, mayayı. Hamurun üstü temiz bir bezle örtülür. Bu da hamuru bitirmiş bile ya. Direkt buna geçebilir mi? Hayır. Bir de ne var? Sonra hamuru hazırlamak için yoğurma kabına konan una o maya eklenir. Hangi maya? O maya. O maya hangisi? Buradaki mayadan bahsettiğim maya. İşte dört bir olacak. dört bir ile başlayacak. Yani başka türlü olmaz. Güzel. Abi bu mesela şunu siz de öğrenin. Nasıl yapıldığını. Niye? Çünkü ben bunu İngilizce üçüncü ünite için söylüyorum. Bu tarz basit şeyleri bilin nasıl yapıldığını. Sizi soruyu daha hızlı çözdürür. Hani benim için daha kolay. Ben nasıl yapıldığını bildiğim için zaten ilk cümle hangisi gelir az çok tahmin edebiliyorum. Ha, gerçi şöyle bir şey de var. <clears throat> Biliyor olmanız size bunlarda yanlış da yaptırabilir. Nasıl yaptırabilir? Tarifi ortasından da almış olabilir. Bilemezsiniz de. Hani siz bilirsiniz ki işte önce mayayı koyacak, işte ılık su ya da süt koyacak bilmem ne falan diye bu şeyi biliyorsunuz. Tarifi ortasından başladı diyelim. Direkt yoğrulmuş kıvamda hamuru almış. Gitmiş fırından hazır hamur almış da bir şeyler yapıyor belki de. Olabilir. Yani e, bilgi de yanıltabilir insanı, onu da belirteyim. Dikkatli olacağız, hepsini okuyacağız, ancak öyle emin olabiliriz. Bakalım ne demiş? Parçanın anahtar kelimeleri aşağıdakilerden hangisidir? Anahtar kelime dediğimiz neydi? Bir metinde en çok tekrar eden kelimeler. Bakalım. Günlük yaşamda iş adamı olmak, belli bir görevde yükselmek, en iyi okulları kazanmak e, gibi çeşitli amaçlarla insanlar çalışıyor. Bunların önemli bir bölümü başarılı olurken az sayıda kişi de istediği ölçüde başarılı olamıyor. Başarılı başarılı daha iki tanesini böyle üst üste koymuş. Hop. Değil mi? Çok belli. O zaman ne olacak? Başarılı, başarı ve başarılı bu kelimeler olması gerekiyor. Şimdi A'da var mı? Yok.
B'de var mı? Var. C'de var mı? Yok. D'de var mı? Var. Bu ikisine kaldık. Ne olacak şimdi? Özgüven, çalışmak ya da başarısızlık, iş. Bu kelimeleri daha çok avlayacağız. Olamıyor. Bu konuda yapılan araştırmaları da başarıda özgüven, özgüven duygusunun çok önemli rol oynadığı gösteriyor. E, bu duyguya sahip kişilerin giriştikleri işleri iş sonuçlandırdıkları görülüyor. Tamam. Özgüven duygusunun yetersiz olduğu kişilerde kendilerini başarısızlığa sürükledikleri gözleniyor. Şimdi özgüveni kullanmış değil mi? İki kere özgüven var. Özgüven olacak. Özgüven o zaman ne var? Şu. Bolu'daki e, bizim anahtar kelimelerimizde diyebiliriz. Çalışmaya atladık herhalde. Vardı muhtemelen de onu atladık. Ama şey, çok tekrar eden kelimeler anahtar kelimelerdir. Bu kadar. Hani fazla üstüne düşünmeye, işte tartışmaya gerek olan bir konu değil. Anahtar kelime dedi. Paragrafta çok fazla geçen kelimelerden bahsediyor bize. <clears throat> Bu parçanın tamamı dikkate alındığında yazar altı çizili cümleyle e, aşağıdakilerden hangisini anlatmak istemiştir? Mesela şu anlatım güzel paragrafta. Çünkü e, parçada altı çizili bölümle ilgili söylenmek istenen aşağıdakilerden hangisidir diye soruyorlar. Ama parçanın e, tamamı dikkate alındığında dediği zaman devamında bir okumamız gerekiyor. <clears throat> Bir okuyalım bakalım neymiş. Bugüne kadar romancılar binlerce roman yazmış. Bunların bir kısmı günümüzde de okunmaya devam ediyor, e, ediliyor. Çünkü bunlar kusursuz bir dille yazılmış. Bir kısmı bir kısmının e, adı anılmaz olmuş. Demek ki yapıtları yaşatan ve çağlar ötesine götüren dil işçiliğindeki ustalıktır. Ha tamam, dil işçiliğindeki ustalık. Yani nasıl yazdı? Tamam. Şimdi hangisini anlatılmak istemişti? Okurların yapıtların içeriğine büyük önem verdiği içerik değil. Ne? Nasıl yazdı? Yani üsluptan bahsediyor aslında. Yukarıda altı çizili bölümde. Kalıcılığı sağlayan en önemli ögenin üslup olduğu. Evet, tam olarak bundan bahsediyor. Çünkü nasıl yazdığı ile ilgili içindeki konudan bahsetmiyor. E, yazarın birinden e, birbirinden oldukça farklı üsluplar kullandığı, aa, birbirinden farklı üsluplar kullanmışlar. Bundan bahsediyor yukarıda. Ama <clears throat> şimdi metinde e, C'den bahsediyor mu? Evet. Ama bizden bize neyi soruyor bu soru? Altı çizili bölümde esas ne söyleniyor? Parçayı da oku da diyor. Altı çizili bölüm ne söylüyor diyor. C'yi söylemiyor. C'yi metin söylüyor bize. Romanın sadece yazıldığı çağda ilgi gören bir tür olduğu. <clears throat> Hayır değil, günümüze kadar gelmiş birçok roman olduğunu söylüyor yukarıda. O zaman ne olacak? Bolu diyeceğiz. Şimdi parçaya en uygun başlık aşağıdakilerden hangisi olur? Bakalım. Şimdi başlığı da zaten şey anahtar kelime gibi biraz. Çok tekrar eden kelimeler ve çıkarılan gelen anlamla ilgili olması gerekiyor. Biraz da okuyucu merak ettirmesi gerekiyor. Size böyle çok detaylı bir başlık sorusu sormazlar. Genelde daha basit olur size soracakları başlık sorusu. Hani T Y T sorularında tabii ki daha böyle ince şeylere değinebilirler. Bir başlık nasıl olmalı ile ilgili ama size daha rahat olacaktır. Korkmayın. Hani ben tam bulamıyorum hocam. Yok. Rahat bulabileceğiniz şeyler çıkar genelde.
Bakalım. Hayatın her alanında başarısızlığa uğramış insanları sıkça görürsünüz. Bunlar arasında tohumu toprağa mevsiminden önce atan çiftçileri, düşman kuvvetleri tam menzile girmeden ateş emri veren komutanları, bir görevi tam olarak bitirmeden yerinden ayrılan kişileri sayabiliriz. Oysa başarı zamanlamayı iyi yapanların ayağına gelir. Bunu başarabilen bir kişi, biri işini en uygun zamanda yapanlar başarıya kolayca ulaşır. Tamam. Şimdi A'da ne demiş? Kendimize güvenmeliyiz. Hayır, bu da zaman yönetimiyle ilgili konuşmuş değil mi? Yani doğru zamanda yapmalıyız bir şeyleri demiş. A'yı eledik. Zamanlama ve başarı olur mu? Tabii zamanlama ve başarı. Doğru zamanda yapmadıkları için bu insanlar başarısız olmuş. Bu insanlar niye başarısız? Yukarıda verdiği örnekler. Yapmaları gereken şeyi zamanında yapmamışlar çünkü. Bu olabilir. Planlı çalışmalı. Planlı çalışma zamanlamayla ilgili olabilir denebilir. Ama <clears throat> bir şeyi zamanında yapmak ile planlı çalışmak arasında bir fark vardır. Planlamada bölersin bir şeyi. Ama burada doğru şeyi doğru zamanda yapmaktan bahsediyor. Hani e, mesela planlı savaşamazsın. Yukarıda komutanı vermiş ya, mesela planlı çalışmayla ilgili düşünelim. Planlı savaşamazsın. İşte saniye başına iki düşman vuracağız falan. Böyle plan yapılır mı? Yapamazsın. Ama zamanlamayı doğru yapabilirsin değil mi? Bunlar işte tam şu çizgiye gelene kadar bekleyeceğiz, sonra ateş açacağız gibi gibi mesela. Zamanlamayla ilgili tamam, planlı çalışmayla ilgili değil. İsim, işimizde ustalaşalım. Yani hayır. Ustalaşmakla alakası var mı? Hayır. Bununla alakası yok. Zamanlama ve başarı. Rahat, hani daha bulunacak şeyler soracaklarsa böyle şeyler soracaklar. Bu parçadaki altı çizili sözlerin hangisinde bir yazım yanlışı vardır? Bakalım. <clears throat> İstanbul'daki bir belediye tarafından, burada bir sıkıntı yok. E, düzenlenen e, Türkiye'den İnsan Manzaraları adlı resim sergisi. Tamam. Burada da biz Türkiye'den İnsan Manzaraları. Tamam. Bunları büyük yazacak. E, tamam. Burada da bir sıkıntı yok. Bunu da ayırmış. Tamam. Sergisi on üç Nisan iki Mayıs iki bin on tarihleri arasında. Tamam. Tarihleri de büyük yazmış. Kısa çizgileri. Tamam. Bunda da sıkıntı yok. E, arasında bir sanat galerisinde haftanın beş günü sanatseverlerce gezilebilmişti. Sanatsever ne olacak? Birleşik yazılacak. Sanatseverin birleşik yazılması gerekiyor. Denizli. Biraz daha rahat bir soru olmuş. Gene noktalama işaretleme sorusu. Bakalım. Bu parçada yer ayraçlı belirtilen yerlere aşağıdakilerin hangisinde verilen noktalama işaretleri sırasıyla getirilmelidir? Aa, soruların kökünü okuyorum çünkü bazen işte e, acaba yaratıcı bir şeyle karşılaşır mıyım diye noktalama işaretleriyle ilgili. Mesela aşağıdakilerden hangi, aşağıdaki noktalama işaretleri hangisi getiremez, getirilemez gibi. E, belki çıkabilir karşınıza, aman okuyun soruları. Belki öyle soru da gelebilir. E, bakalım. E, yaprak ormandaki çayırlara düştüğünde akşam rüzgarı çıkar. Vadi, vadilerden alıp götürür onu. Şimdi burada ne yapacağız? Buraya virgül koymamız lazım ilk boşluğa, değil mi? O yüzden e, Adana'da var galiba virgül ama devam edelim. Ee, sonra ne olacak? İkincisinde nokta olabilir. Ben işte solgun bir yaprak gibiyim. Ee, ve rüzgara şöyle sesleniyorum. Bu arada niye virgül koydunuz hocam dersiniz. Virgül ya da noktalı virgül. E niye? Çünkü e, şey çünkü e, iki cümleyi bir, ya şu şey küçük harfle başlamış. O yüzden. Tamam. E, ondan sonra şöyle sesleniyorum demiş. Şimdi şöyle sesleniyorum. Ey esen deli rüzgarlar, beni de alın o yaprak gibi götürün işte. E burada sesleniyorumdan sonra ne olacak? Zaten iki nokta gelmesi lazım. Evet. O zaman kaçıncı oluyor? bir, iki, üç. Üçüncüde iki nokta olanı bulmamız gerekiyor. Üçüncüde iki nokta olan sadece zaten şunlar var. Ondan sonra e, ey esen deli rüzgarlar, e, beni de alın. E, o yaprak gibi götürün işte. Şimdi sonuna e, üç nokta koyabilir mi? Hayır. Çünkü bitmemiş ama anlamı arttırmak için de koyabilir. Ama sanmıyorum. Yani çok şey olur. Olmaz. Şurada noktalı virgül kullanabilir mi? Burada noktalı virgül kullanabilir mi? Hayır. Niye? Çünkü e, cümlenin içinde zaten halihazırda virgül kullanmamış. Virgül kullanacak ki noktalı virgül kullansın. O yüzden buraya virgül, a, buraya nokta, buraya da virgül olursa eğer ne oluyor? Cevabımız Adana oluyor. Evet, çok da göremiyorum. Umarım odur. Yani virgüle benziyor o. Yani sonunda ünlem olabilir mi? Olabilir. Hani şey, nokta da olabilir. Ünlem de olabilir oraya. Hani net yeri yok tabii, biliyorsunuz ünlemli nokta illa burada olacak diye çok, her yerde olmuyor. Hitap varsa mesela şey ünlemi koyarsın tabii ki ama cümle bittiği zaman ünlem de olabilir. Nokta da koyabilir. Bizim okuyuşumuzu değiştirir bu sadece. Evet gençler, sizinle e, bir denemeyi daha çözdük. E, sorunuz varsa eğer e, yorumlara yazmayı unutmayın. Cevaplamaktan mutluluk duyarız. Kendinize iyi bakın gençler. Çalışmaya devam edin. Görüşürüz.